Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü çalışmamızda yine iki sırada biten kolay bir örgü modeli paylaşacağım. Modelim için her zamanki gibi orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım ve ipime uygun da 3 numarada şiş kullanacağım. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yanındaki zili açtığınız takdirde bundan sonraki paylaştığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle yeteri miktarda ilmeklerimi çıkarttım. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katlarından oluşmaktadır. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilir ve alt kısmına istediğiniz lastik modelini de uygulayabilirsiniz. Şimdi ben lastik modeli uygulamayacağım. Fakat modele de geçmeden önce şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim ve modelimi ilk sırasıyla başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2 ilmek ters ördüm. Şimdi ipim arkada. 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bu ilmeği düz olarak ördüm. 2 ilmek arasına ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım ve bu ilmeği düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzünde yapmamız gereken tek işlem bu. Arka yüzüne ikinci sırama ve son sırama geldim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmeğim var. Bakın bunları düz olarak ördüm. Şimdi ilmek çıkartmıştık ve ilmeğimizi örmüştük. Gördüğünüz gibi ikişerli ilmeklerimiz var. Şimdi bu iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum ve eski ilmek sayıma ulaşıyorum. İki ilmeği birlikte ters örerek kestim. İki ilmek düz ördüm. Yine ipi kendimden tarafa aldım. İki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmeği birlikte ters örerek kestim. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, sizlerle beraber bir model yaptık arkadaşlar. Şimdi bir model daha yapalım. Modeli iyice anlayın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle 2 ilmek ters ördüm. Model yerime geldim. 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bu ilmeği düz olarak ördüm. 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bu ilmeği düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bu ilmeği düz olarak ördüm. Yine 2 ilmek arasına ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmek ters. 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bu ilmeği düz olarak ördüm. 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bunu düz olarak ördüm. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Geçiyorum örgümün arka yüzüne, ikinci modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Burada yine ikişerli ilmeklerim var. İkisini birlikte ters örerek yine eski ilmek sayımıza ulaşıyoruz. 2 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmek arasına ilmek çıkartmıştım. Bunu ikisini birlikte ters örerek kesiyorum. 2 ilmeği birlikte ters örerek kestim bakın. 2 ilmek düz ördüm. Gördüğünüz gibi ikişerli ilmeklerim var. 2 ilmek arasına ilmek çıkartıp ilmeğimi düz örmüştüm. Bunları bu yüzünde ters örerek ikisini birlikte eski ilmek sayımıza ulaşıyoruz. Şöyle 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz ördüm, sıramı tamamladım. Evet, sizlerle beraber iki tane modelimizi yapmış olduk. Modelimiz ilerledikçe daha kendini belli ediyor arkadaşlar. Ben artık devam etmeyeceğim. Sizler takıldığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar başa alarak yapabilirsiniz. Yahut da yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Kamera arkasında böyle büyük bir parçada da modeli çalıştım.
Arka yüzü de bakın bu şekilde, her iki yüzü de kullanılabilir. Tersi düzü olmayan harika bir model. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz hemen kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Büyük hırkalarda, yeleklerde, süveter yapımında, bere ve atkılarınızda, istediğiniz her alanda yapabileceğiniz kolay ve de güzel bir model. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki güzel videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.